arkadaşlar. Bugün, bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Of ya, bütün işlerimizde kaldı. Şimdi bebeğe de süt yapacağız. Yeterli. Yeterli. Hmm, koyalım Seninle Arkadaşlar şimdi bebeğimizin sütüyle bizim sütümüzü ısıtıyoruz. Bekleyelim. la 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 la, la. Hı -hı -hı -hı. Defne diyecektim. Arkadaşlar oldu. Çok sıcak var. Evet. Bunlar bayağı kısımmış arkadaşlar. Tamam. Şimdi senin de kapağını kapatalım. Gel kum sen Arkadaşlar bebeğimi de süt şimdi götürüyorum. Yok. Dur, dur. Dur. arkadaşlar. <laughs> gel, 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 gel bakın. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Aferin. Aferin tat. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. <gülüyor> <Olay>. <gülüyor> Kafasını çekiyor. Çok <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi <laughs> sıra bizim süsümüzde. Biz her akşam sütümüzü içiyoruz. Siz de için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. <laughs> Baba ba ayda <der> <laughs> Ama da tamamen yapmadım. <laughs> <laughs> Uh, okay, good okay, yeah.